Heyecanım yavaş yavaş geçiyor. Bahsetmek istediğim birkaç şey var, birkaç konu var. Çünkü benim için çok önemli. İşte bir grup vardı falan. Yolları ayırdık, bir şeyler oldu. Girmiyorum oralara. Çok uzun zaman oldu çünkü ben herkesi iyi ve güzel hatırlamaya gayret gösteriyorum. Her zaman da öyle yapacağım. Ve çok uzun süredir, 7 senedir yaklaşık, hatta 7 seneyi bitiriyoruz. Yeni bir ailem var. Birbirinden kıymetli hepsi, birbirinden gerçekten çok değerli, yetenekli, çok yakışıklı. Kıstaslarım var, evet, kıstaslarım var. Benimle birlikte çalışan, aynen. Müsaade ederseniz, gitarda Barış Ertunç. Bas gitarda Gürkan Bozacı. Gürkan da İzmirli, ben İzmirliyim ama o dönem tanışmıyorduk, o dönem denk gelmedik. Benim üniversite zamanlarından çok ama çok eski arkadaşım, davulda Ozan İnan. Ailemin son üyesi, en küçüğümüz, çok ama çok yetenekli. Bugün bana eşlik eden ve benim albümlerimde de çalan İstanbul Strings yaylı ekibi var. Onlara kocaman bir alkış ediyorum. Ailenin en küçüğü, aslında öyle girizgah yaptım ama Emre bugün hem kemanda hem de keyboard'da olacak. Hatta Emre, seni alkışlarla alalım mı yukarıya? Emre Merallı. Benim albümümü de birlikte kaydettik bunlarla. Bütün single'larımı da birlikte kaydettik. Gerçekten hepsi birbirinden yetenekli ve değerli. Emre'cim, hazır mısın?